Herkese merhaba. Bugün dördüncü sınıf Türkçe beş ve altıncı temalar çalışma fasikülü dokuzuncu slaytla karşınızdayız. Önceki videolarımıza kanalımızdan ulaşabilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Yukarıda renkli toplar içinde yer alan sözcüklerin sözlükteki diziliş sırası hangi seçenekte verilmiştir? Ne yapıyorduk? Söz, sözlük diziliş sırasında her zaman ilk harflere bakıyorduk. L, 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 L ve L. Hepsininki L. Şimdi ne yapıyorduk? İkinci harflere bakıyorduk. Burada İ var. Burada E var. Burada A var. Burada E var. Yine burada da A var. Şimdi lamba ve laçka. O zaman birinci sırada bu ikisinden biri var. İkinci sıradaki harfler de aynı olduğu için üçe sıçrıyorum. üçteki harflere bakıyorum. Birinde Ç var, birinde M var. Ç daha önce gelir. Dolayısıyla bu birinci kelimemdir. E bu bir ise buna da ne oluyor? İkincilik kalıyor. Devam ediyorum. Şimdi liman, lehçe, levha. Liman gitti zaten. İkinci harf i olduğu için en sona kaldı. Demek ki liman beşinciymiş. En son. Çünkü beş kelime varsa sonuncu beşinci olur. Burada çünkü iki tane e ile devam eden var. Bunlar üçüncü ve dördüncü oluşturuyor. Yine diğer e, harfine bakacağım. Üçüncü harf. Biri H, biri V. Baktığımızda H daha önce gelir. Yani bu üçüncü sıradadır. Levha da dördüncü sıradadır. Doğru diziliş Denizli'deki gibi olmalıdır. beş, üç, iki, dört, bir şeklinde. Diğer soruma geçtim. Yukarıda verilen görseller kullanılarak hazırlanan metnin konusu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Çevre kirliliği var. Burada su kirliliği, deniz yine. Burada da yine bir çevre kirliliği söz konusu. Değil mi? Vatan sevgisi, mevsimler, küresel ısınma değil. Bunun konusu çöplerden anladığımız üzere çevre kirliliği olmalıdır. Diğer soruma geçtim. Hangi cümlede çıkmak sözcüğü yukarıdaki verilen anlamlarının dışında kullanılmıştır? Bakalım. Sözcükte çok anlamlılık konusuyla ilgili. İçeriden dışarıya varmak, gitmek, elde edilmek, sağlanmak, bir meslek veya bilim kurumunda okuyup yetişmek, mezun olmak. Bakalım. Yapılan görüşmelerden herhangi bir sonuç çıkmadı. Yani elde edilemedi, sonuç sağlanamadı, çözüm sağlanmadı gibi. O zaman şu ikideki anlamla A'yı eledim. Bebeğin minik ayaklarından patikleri çıkmış. Burada nedir? Yani giymişti, çıkmış. Tekrar giymesi gerekiyor gibi. Ayakkabıyı soymak, çıkarmakla aynı anlamda patikleri çıkmış. Yani bu aslında buradaki anlamlardan biri değil. Şu B'yi böyle yuvarlak içine alacağım. Bu fakülteden çok mühendis çıkar. Yani okuyup yetişir. Buradan çok mezun olur anlamında. Yine üç ile eşleştirdim C'yi.
Yağmur kesince koşarak evden dışarı çıktık. Yani içeriden dışarıya gittik, vardık anlamında cevabımız B seçeneği olmalı. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Kaymakam Hasan Bey çok iyi insandı. Hasan Bey derken bey hanım sözcükleri biliyorsunuz büyük harfle başlar. Doğru. Arkadaşım kedisine de Pamuk koymuştu. Pamuk bir hayvan ismi, büyük yazılır, özel addır. Tuna İngilizce sınavından yüksek not almıştı. Dil isimleri büyük harfle yazılır Tuna. İngilizce sınavından yüksek not almış derken İngilizcenin i'si büyük olmalıydı. Yanlış seçeneğim C seçeneği. Hindistan cevizi derken de yine cevizin C'si küçük olacak. Bu da doğru. Geçtim. Şöyle geçelim. Giray, bahçe kapısının önünde heyecanla arkadaşlarını bekliyor cümlesinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Niçin bekliyordu Giray? Cevap yok. Cevabımızı bulduk. A seçeneği, diğerlerini bulalım. Kim bekliyordu? Giray bekliyordu. Cevap var. Nasıl bekliyordu? Heyecanla bekliyordu. Cevap var. Nerede bekliyordu Giray? Bahçe kapısının önünde bekliyordu. Yine cevap var. Cevap olmayan seçeneğimiz A seçeneği. Evet, yukarıdaki harita üzerinde gösterilen dört farklı il merkezinin hava durumu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilmiştir? İzmir'de güneş açmış. O zaman İzmir güneşli diyeceğiz. Yağmurlu ve bulutlu diyemeyiz. Burada güneş ifadesi var zaten. Konya'ya bakalım. Buluttan yağmur yağıyor değil mi? Damlalar yapılmış. O zaman yağmurlu diyeceğiz. Güneşli, yağmurlu. Kar yağışlı olsaydı daha böyle e, kar şekline benzeyen ifadeler, kar damlarına benzeyen resimler, ifadeler olurdu burada. Şanlıurfa, burada iki tane bulut var. Bulutlu diyeceğiz. İşte Kars'ta olduğu gibi bu şekilde kar ifadeleri kullanılırdı. Kars kar yağışlı, Şanlıurfa'da bulutlu. Yani cevabımız B seçeneği olmalı. Evet, bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? yirmi üç Nisan sabahı heyecanla yatağımdan kalktım. Tören için kıyafetlerimi giydim. Kahvaltımı yapıp okula geldiğimde arkadaşlarımın da heyecanlı olduğunu gördüm. Arkadaşlarım ve öğretmenimizle birlikte hazırladığımız gösteriyi sergilerken herkes bizi alkışladı. Gösterimizi izlemeye gelen dedemin ve anneannemin yüzündeki gülümsemeyi görmek beni çok mutlu etmişti. Bana Esra seninle gurur duyuyoruz dediler. Olay ne zaman gerçekleşmiştir? yirmi üç Nisan sabahı. Cevap var. Metnin ana kahramanı kimdir? Esra. Esra'nın etrafında gelişiyor olaylar. Doğru cevabım var. Olay nerede gerçekleşmiştir? Tören kaç saat sürmüştür? Olayın nerede gerçekleştiğini anlayabiliriz değil mi? Okulda bir törende gerçekleşiyor. Alkışlıyor herkes onu.
Tamam, bunun da cevabı var. Tören kaç saat sürmüştür? Bunu metinden çıkaramıyoruz. Yani cevabı yok. Dolayısıyla D seçeneği doğru cevabımız. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamlı bir sözcük kullanılmıştır demiş. Bakalım. Oyunun ikinci perdesinden sonra ara verildi. Bakın, perde bir tiyatro terimidir. Oyunun ikinci perdesinden, yani ikinci turdan gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde bir tiyatro terimi olduğu için cevabımız A. Kuşlar sıcak ülkelere doğru yola çıktı. Duvarda asılı siyah beyaz fotoğraf uzun uzun baktı. Öğretmenin hediye ettiği kitabı hemen okumaya başladı. Hiçbir terim değil. Burada perde tiyatro terimi olarak kullanılmıştır. Diğer soruma geçtim. Yukarıdaki cümlelerin hangilerinde sayıların yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Sınıf mevcudumuz yirmi beş kişidir. Sayılar ayrı yazılır. Doğru. Çobanın yüz on iki koyunu var. Burada on iki ayrı yazması lazım. Sayılar ayrı yazılır. Yanlış. Yarışmada yedinci oldum. Bakın yedi zaten i ile bitiyor. yedinci demesi lazım. Dolayısıyla yanlış. Bugün üçer ritmik saymayı öğrendik. Üleştirme sayıları birer, ikişer, üçer, dörder, bunlar rakamla yazılmaz. Yazıyla yazılması lazım. Dolayısıyla yanlış. İlim, ilimizin nüfusu iki milyon yüz yetmiş beş bindir. Bu şekilde yazabilir. Doğru. İkinci Mehmet, bu da yine Roman rakamları kullanılmış, kullanılabilir. Doğru. Yani arka arkaya iki, üç ve dörtte yazım yanlışlığı yapılmış. Yani cevabımız C seçeneği olmalıdır. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videolarımızı izlemenizi tavsiye ederiz. Kanalımıza abone olarak destek verebilir, düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kıymetli öğrencilerim, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.